Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Minecraft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Modlu Minecraft'ın bugün ikinci bölümündeyiz. Kardeşim gene yanımda çünkü onunla beraber çekeceğiz. Arkadaşlar ben bir önceki başka bir oyun videosunda söyledim. Biz o köyü etrafını çevireceğimiz için o köy çok yamuktu. Biz kardeşimle köyleri gezdik gezdik. En son böyle bir köy bulduk. Konumumuzdan anlaşılacağı gibi eksi 300'e 100 konumundaydık. Kaç kaç konumlara geldik. Yani bayağı bir uzaklaştık. Başka bir köy bulduk sonunda. Makineleri tekrar yaptım.
Düz köy bulduk.
Aynı şekilde. Sadece biraz daha modern yaptım.
Sonunda düz köy bulduk arkadaşlar.
Evet, yani şimdi etrafına sur öreceğimiz için çevresinin düz olması lazımdı. Bildiğiniz üzere öteki de hiç iyi değildi. Biz de o yüzden taşınmaya karar verdik. Pılımızı pırtımızı topladık, taşındık.
Ben şu ekmekleri toplayayım.
Aha, gece oluyor, kalacak bir evde buluruz. İnşallah köylüler misafirperverdir.
Evet.
Şimdi 32 kırık taşa 16 demir veriyor.
Saman.
Neden böyle yaptım? Çünkü tam stack olması lazım. 10 demir verince öteki stack'ten öteki stack'e taşıyor. Düzensizlik oluyor. Şimdi 4 tane 16 bir stack ediyor. Yani biz 2 stack taşla bir stack demir alabileceğiz.
O zaman
16 tane stone brick'le, yani 16 tane düz ısıtılmış taşla 8 altın. Yani 8 defa altın alışveriş yaptığımız zaman bir stack altınımız olacak. Yani biz 8 stack stone 6 brick'le bir stack bundan alabileceğiz. Yok, yanlış hesap yaptım ama. 8 demir 64 kömür. Kömür o kadar önemli bir şey değil. Sadece yakıt için kullanılıyor. Yani yakıtı kütük de kullanırım.
Arda abi akşam oldu.
Tamam, şunları gösterip geliyorum. Bakır da yani demirle aynı nadirlik seviyesinde.
Ben yatıyorum.
Hatta bu daha fazla çıkıyor. O yüzden 16 demiri 16 bakır eşit fiyat yaptım. Sadece değiş tokuş.
<laughs> Köylünün yatağını çalacağım. Ben yaptım köylünün.
16 altına 8. Hayır hayır, yatak var bizde. Adamı uyandırma.
Uyandırdım ben.
Yalnız bizim bu köye yatak bağışlamamız lazım. Biliyorsun değil mi köyde? Fark ettiyseniz bu köy ötekilerinden çok çok fazla. Elimde saman var.
Benim. Sen nerede yatacaksın?
Hemen yanındayım işte. <laughs> Kör müsün?
Yatağını koydun.
Evet arkadaşlar, öteki videoyu izledim. Oyunun sesi bayağı çok geliyormuş. Bayağı bayağı. Oyunun sesini kısacağım. Oyunu ana seslerden de ayarlarını yaptım. Telefondan da kısacağım.
İlk gece burada yatıyoruz ha. Burası küçücük, eşyalarımızı nasıl sığdıracağız?
Tamam. Oyunun sesi bu kadar olsa yeter herhalde.
Hadi. Tamamdır, ben gene oradaki samanları toplamaya gidiyorum gene.
Sen köyü bir eşya yap. Ben de köyün çevresini size göstereyim.
Ben de köydeki samanları toplayayım.
Silah yaptık demiştik arkadaşlar. Şu tabancadan yaptık. İlk olarak bununla başladık.
Terakotanın rengini nasıl topladık derseniz bizim köyün yanında terakota vardı. Terakotayı oradan topladık. Terakota rengi de mavi boyayla kaktüs yeşilini karıştırınca oluyormuş. Yaptık. Öteki hepsi zaten demir istiyordu. Başka bir şey değil. Demirimiz de bildiğiniz üzere taş kazarak çok kolay yapılıyordu.
Taş kazmıştık bir daha hatta, değil mi?
Silahım burada benim. Şarjörü boş.
Değil mi?
Bakın arkadaşlar, boş olduğunda animasyonlu.
Arda abi.
Evet. Boş olduğunda animasyon. Şimdi nasıl dolduruyoruz derseniz adı üstünde burada mod tanıtıyoruz. Modlu seri. Silahımızın ona uygun olan şarjörünü alıyoruz. Çalma kız öyle, oyunun sesi çok çıkıyor. Şarjörü blok kıramayacak mesafede olduğumuz bir yere doğru tutuyoruz.
Sana koyuyorlar.
Ve ekranın rastgele bir yerine basılı tutuyoruz. Ve animasyon bitene kadar elimizi ekranın hiçbir yerine değdirmiyoruz. Bittiğinde ise silahın animasyonu böyle kalıyor. Bunu kontrol ediyoruz.
Ben köyün etrafını gezeyim, daha saman var mı?
Doldu. Doldursana abi.
Neyi dolduruyorum?
Silahımın şarjörünü. Heh. Böyle olunca şarjör ortadan yok olup silah gelince tamam demek oluyor. Şöyle neye sıksak ya? Kediciyi de kurban etmeyelim. Ha domuz sen haramsın, gel öl. Kendi pisliğini yiyor. Bakın şöyle eğilince nişan alıyor bu.
Arda bir tane çatıya çıktım.
Dürbünlü silahlarda dürbünü açın. Nasıl çıktı lan?
Çıktım basbaya bak. Gel şuradan çıktım, şuradaki çimenden.
Nerede? Dur şu domuzu öldürüp geliyorum. Şimdi dürbünlü silahlarda dürbünü açıyor eğilince. Dürbünsüz silahlarda böyle gez göz arpacık nişan alıyor.
Eminim şöyle şimdi.
Mesela şöyle ekranın rastgele bir yerine basılı tutunca da ateş ediyor.
Aha Arda abi senin yazını görüyorum. Sen de benim yazımı gördün değil mi?
Ben de seni görüyorum.
Gel. Su çimenden gel. Yanda çıkış var.
Oha!
Yanda çıkış var.
Oha! Oha! Bir evde kaç köylü var böyle?
Yanda çıkış var.
Hepsi de tavana bakmış seni izliyor.
Nasıl?
Gel gel evin içine bak. Oo, ne oluyor abi?
Hepsi tavana bakmış beni mi izliyor? Nasıl yani, tavanda delik mi var?
Abi kaç kişi yaşıyor bu evde?
Kaç kişi var? Oha.
Abi bu köy amma kalabalık abi. Hayır, kaç defa evlendiniz? Çatılara adamlar taşmış. Çatıya adam taşmış abi.
Nasıl?
Baksana çatıda adam geziyor her çatıda.
Geriye? <laughs> Çıkamadım köylülerden.
Bu muhtar herhalde. Muhtar. Nedir bu köyün durumu oğlum? Kaç kişisiniz siz? Zümrütlere bak. Ben şunları şuradan bir dızlayayım. Çünkü zümrüt dızlamak lazım. Zümrüt ne içindir? Dızlamak için. Başka bir şey için değil. Mesela ben şimdi bununla
Arda abi gel, şuradan çıkılıyor, gösteren mi?
göstermene gerek yok.
Hadi gel çatıya çıkalım.
Şimdi ben bununla alışveriş yapsam ne oluyor?
Aa!
Bedavaya mı almış oluyor?
Götümü sıktı.
Şimdi şu kuleye de bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi bakın bu kenarı gölet. Buradan da suru çekeceğiz. Suyun dibinden ineceğiz yani. Şuradan getireceğiz. Suyun dibine de bloğu öreceğiz. O çok zor olmaz. Hatta ben bir dalayım bakayım ne kadar derin. Tamam ya, çok bir şey değil. Şuradan şöyle örerim ben. Şu şey modu da olsa, oksijen tüpü falan böyle suyun altına dalsak. Biraz kastı.
Bakalım tamam.
Şöyle çıkalım.
Arda abi ben çatıdan tahta toplayacağım.
Hayır, köyü kazma, köyü kazma.
Ev yapalım.
Köyü kazma yok. Şimdilik bu evlerden birine taşınacağız. Gel, ben evi buldum, gel.
Tamam, o ev mi?
Hı. Yalnız köylü abinin yatağını kırmak yok. Köylü abi de bizimle beraber yaşayacak.
Tamam da Arda abi ondan sonraki şeyde şuraya taşınsak olur mu şuradaki?
Bundan sonra kendimize şato yapacağız.
Buraya.
Rabiş, biz köyün kralıyız yani. Böyle dandirik evde yaşayacak değiliz ya.
Buraya. He.
Oraya taşıyacağız ama biz kendimize şato yapacağız.
Tamam da senin yatağın nerede?
Koyacağım bu yatağı yapmak yok. Bu köylünün yatağı.
Bu sarı.
He, bu köylünün yatağı. Al.
Tamam.
Bizim yataklar ha burada.
Tamam da Arda abi biz 3 kişi bu eve nasıl sığacağız?
Bir şey olmaz. O köylü adamın evi, şimdi adamı evinden kovmayalım.
Evet.
Bizim sandığı da şuraya koyayım. Hop.
Birazcık Müslüman olalım.
Hop. Hop.
Zaten Müslümanız.
Evet, Müslümanlığın onunla pek bir alakası yok da. Crafting table'ı nereye koy?
Şuraya.
Tavana koy gitsin. Açabiliyoruz gene. Şuraya koy.
Hayır ya. Köylü de bir şeyler yapabilirsin. Şuraya koy.
Köylü bir şeyi yapamıyor ki. Köylü sadece ye, çalış, yat, kalk. Ye, çalış, yat, kalk. Sıçamıyor da. Koy havaya, koy havaya.
Biz de sıçamıyoruz.
Koy havaya koy.
<laughs> Koyulmuyor.
Koyuluyor be. Ve. Versene.
Neyi?
Ver ya.
<laughs> Ben koyacağım ama ya.
Tamam koy. Sonra fırınları da bana ver.
Şuraya. Hoppa.
Oraya değil evladım.
Neden? Ya.
Fırınları ver.
Bende bir 4 tane fırın var.
Tamam işte ver.
Ben koyacağım ya.
Rabiş ama yapamıyorsun, ver.
Tamam.
Ver kız.
Veriyorum.
Verdi bu kız. Ver.
Kapının önünde.
O kapının önüne fırlattı ya.
<laughs> Kapının önüne gitmiş, attım ben.
Şimdi bunları da çatıya koyalım. Şimdilik ev küçük olduğu için bu tür eşyalar fazla yer kaplamasın diye.
Çatıya koyacağız.
Şimdi fırınları kazdığına göre kömürler de sana gel. Ne izliyorsun lan evi pencereden? Sapık. Belki özel bir şey yapıyoruz. Belki üstümüzü çıkartacağız.
<laughs>
Sapık.
Arda abi.
Hala evi izliyor ya.
Videoda nasıl öyle yapıyorsun? Dur bu
Pardon.
evin köylüsü yalnız.
He. Öyleyse tamam abi, kusura bakma. Bak geçti şimdi bu pencereye, buradan izleyecek ha.
Hangi?
Bak. Neyse. Şimdi o zaman kömürler de sendedir. Bak bu da bak. Oğlum gidin bak. Ver kömürleri.
Bu evin köylüsü değil. Lan sapık mısın sen?
Ve hatta fırınların içine.
Sapık.
Ve hatta fırınların içine tek tek kömürleri yerleştir hepsini.
Sapık.
Tamam.
Değil mi?
He.
Tamam, yerleştireceğim.
Sen fırınları onları yerleştir. Ben de etrafa bakayım. Burada taş kazıp para kazanabileceğimiz yer var mı? Allah köylümü dövüyor. Bu benim köyümün malı. Sakın, sakın. Köylü sen kaç, canını kurtar. Köylü sen kaç. Allah belanı.
Hangi köylüyü dövüyor?
Köylü de zombi köylü oldu.
Nasıl?
Allah senin belanı versin. O benim köyümün adamıydı. Ana bakır çıktı lan, ne alaka oğlum. Neyse kalsın, bir tane bakır şeyimiz yok.
Arda abi.
Oğlum ben seni kurtarmaya gelecektim lan. Oğlum lan.
Sana saldıracak.
Gözümün önünde adamın hayatı karardı.
Hı.
Zombi oldu adam.
Bizim evin köylüsü mü yoksa başka evin mi?
Başka. Oğlum ya şimdi ben seni öldürmek zorundayım. Halkını öldürüyor diye işten çıkartacaklar sonra bak.
Oh.
Ama ben yapmadım. Ah boğulmuşlar ah. Oğlum gitmeyin diyorum şunların yanına. Pis pisi geldi ya kandırıyorlar, hop zombi oluyorsunuz.
Ha, pis pis.
Ne bakıyorsun lan? Keserim bak seni ha. Bak kurban bayramını yeni geçmişiz. Benim asabımı bozma.
<laughs>
Tamam mı? Tamam mı? Arkadaşlar köydeki golemlere bulaşmayacağım. Sur ölene kadar en azından golemler korusun köy.
Arda abi ben kömürleri koydum. Kömürleri koydum.
Aferin de oğlum, harbi aşırı kalabalık köy. Abi siz kaç defa çiftleştiniz burada?
Galiba 1000 defa.
Yani çüş yani. Siz bu kadar çok köy nüfusu gördünüz mü hiç? Ha köyde o kadar büyük bir yer de değil.
Aa, bizim evi izliyor. Bizim evi izliyor.
Sen nereye bakıyorsun abi, bulutları mı sayıyorsun?
Bizim evi izliyor.
Abiye bak, bulutları sayıyor.
<laughs>
Şimdi ilk bölüm olarak şu an burada para kasabileceğimiz bir yer yok olsaydı para kasardık. Bu arada gel envanterini boşalt ya. Sandıklara gereksiz olanları koy. Silahın falan filan, şarjörün onlar elinde kalsın. Kılıcın, baltan falan. Ötekilerini koy. Elin.
Ekmekleri falan da mı koyayım?
Yok, ekmek birazı elinde kalsın, birazını koy.
Tamam.
Yok da ekmekler kalsın ya.
Çoksa birazını koy. Azsa tamam.
26.
Altın balta bende kalsın. Portal yanından geçerken.
26.
Tamam kalsın sende. Bak mesela bende koskoca bir stek var. Şunu ben koyayım oraya, bu çok. Bende he. Tamam ya herhalde. Şu altın baltayı da koyuyorum buraya, almazsın değil mi bak?
Hı.
Şunlar samanlar.
Kendine altın balta mı yaptın?
Yapmadım, yolda gelirken buldum.
Hı.
Şunları da ben ekmek yapayım bize.
Evet. İki de toplamışım, 12 tane ekmeğimiz olacak.
66.
Ay 66. Bu altın olabilir. Mesela gereksiz. Arda abi benim evimdeki gereksiz şeyler bitmedi ama sandık doldu. O neyse 3 tane.
Üstteki sandığa geç. Şimdi şunu şöyle alalım. Ben sana demedim mi taş eşyaları at diye?
Neden?
Taş eşyaları at işte. At gitsin bak bak, köylünün yatağını da çalmış.
Hı.
O da atmalık. Bu da atmalık. Bu da atmalık. Bu da atmalık. Kız kovanı al. Kovan senin elinde kalacak.
Ama öbür hepsi gereksiz değil mi?
Evet. Reis kusura bakma, biraz çöplerden arınalım. Senin evde kullanıyoruz geçici olarak ama sana kral olayım, sana bağış yapacağım. Öteki köydeki köylüye de öyle dedik de aslında o köyde de köylü yok. Acaba buraya mı taşındı lan onlar?
Hı.
Olabilir bak, çünkü orada hiç kimse yok. Burada 4-5 köylü adam var.
Ne 4-5 tane, 1000 tane köylü var.
Yani 4-5 tane köye sığacak.
Aa ben takas etmek istedim. Bir tane zümrütümüz var değil mi? Zümrüte ve ne veriyormuş?
4 tane var.
4 daha 14 20 24 tane harita.
Harita mı? Harita ne alakalı?
Bak. Beyaz şeyler harita değil mi?
O haritaya bir zümrüt veriyor.
Ha.
Bu ne? Ha, biz ona 7 zümrüt verirsek bize harita verecek, gerek yok abi.
Evet. Gerek yok. Bizim şimdi biz gelişmedik değil mi?
15 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu bölüm fazla bir şey yapamadık çünkü kaynak yok. Neyse işte taşınma oldu bu bölümde. Taşındık, güzel bir yeni köyü tanıdık. İnşallah bu köyde gelişeceğiz, kuvvetleneceğiz. Rabiş ne yaptın? Goleme vurma.
Öldürdü beni. Her neyse ben öbür evde doğdum. Beni ısınma. Daha öbür köyde.
Hayır be, buradasın, kör müsün? Yazın burada. Sen neden vurdun Golem abi? Şimdi Golem abi seni her gördüğü yerde kıt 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 kesecek.
Öldür.
Öldüremem. Bu köyümüzün geçici koruması bu. Şey gelene kadar, köyümüzün etrafına duvar çekene kadar bu bizim korumamız.
Tamam da Arda abi beni her gördüğü yerde öldürecek.
Öldürmez öldürmez. Öldürürse mecbur onu öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yüksek bir yere çıkayım. Halkıma duyurumu yapayım. Ondan sonra devam. Halk buraya bak. Halkım buraya bak. Kralı dinleyen mi var? Halk, hey halk sana diyorum. Ha. Gençlik nereye gidiyorsun gençlik? Bazı abiler çatıya çıkmış. Abi nasıl çıktın sen oraya? Neyse halk.
Adamın evinde doğdum.
Halk bak buraya. Neyse ben duyurumu yapayım da duyar, sonuçta gözüyle duymuyor. Halk şimdi köyümüzün etrafını şöyle çevireceğiz. Okey. Yani özgürlüğünüz köy içinde kısıtlanacak. Yani özgürlüğünüz köy içinde kısıtlanacak ve köyün üstünü de örümcekler ve benzeri giremesin diye cam fanusla kapatacağız. Yani biz böyle bildiğin kar küresinin içinde yaşıyor gibi olacağız ve köyümüze kapı yapacağız, merak etmeyin. İsteyen siktir olup gelip canavarlara yem olabilir, merak etmeyin. Ba bir eve 5 kişi giriyorsunuz abi, ne yapıyorsunuz siz 5 kişi bir evde? Beni dinleyen yok ki.
Arda abi ben bir yere sakladım golem beni öldürmesin diye.
Gerek yok, gel eve videoyu bitirelim hadi.
Tamam.
Abi çüş.
Neden?
Çüş yalnız bunlar bizim yatağa bak. Senin yatağı bıraktık abi. Eve yani yatak bulunca hemen şey atmak da olmuyor yani abi, kusura bakma. Siz çıkın abi. Vurmak yok, halka vurmak yok.
Bu halk mı?
Halk tabi, ne bu?
Köylü ne halkı?
Tamam köylü senin halkın, başka kim halk?
Tamam da bunlar bizim yatakları kaptı bu ikisi.
Biz yatarsak kapamazlar, yat.
Tamam.
Çabuk. Abi çekil üstümden abi, kafanın üstüne oturdu bu.
Bezini bu da benim kafamın üstüne oturdu.
Neyse arkadaşlar, sesi güzel ayarladım. İnşallah bu videoda güzel çıkmıştır. Artık güzel çıkmamışsa öteki videoda daha da kısacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi böyle biz kar kürenin içinde yaşıyormuş gibi olacağız. Köyün kralı olacağız biz. Ondan sonra kapıda koyacağız. İsteyen çıkar, canavarlara yem olur.
Bu videoda yapalım mı onu?
Oha!
Nerede?
Bu videoda yaparsa bu video var ya 5 saati geçer, ben sana söyleyeyim.
10 saat olsun.
Çüş demiş. 18 dakika olmuş zaten. Evet arkadaşlar. Görüşürüz hepinize. Bay bay. Şöyle bakalım. Bilgisayar olmadığı için iki tuşla yapamıyorum. Şuradan ayarlardan size bakaraktan yapalım hemen.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben kendi ayarımı ayarladım.
Hepinize görüşürüz.
Seni.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atmayı isterseniz atmayın. Abone olun sadece. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.